Kıymetli gençler hoş geldiniz. Kazanım bakış testlerine devam ediyoruz. Bu testi de bitirirsek kitabın bitmesi için 3 testimiz kalacak. Çok mutlu ve mesutuz. Soru 1 ile başlıyorum. Diyor ki taban yarıçapı 4 parantezinde kök 2 artı 1 birim, yüksekliği 12 birim olan dik silindir biçimindeki tahta blok, yani şu. Taban yarıçapı R birim olan şunları kastediyor. 12 santim veya 12 birim yüksekliğinde 4 eş silindir bunun içinden şekildeki gibi çıkarılıyor. Çıkarılan parçalardan birinin hacmini bana bulur musun demiş. Şimdi bu şekli şöyle tepeden bakacak olsak, yukarıdan bakacak olsak üstten görünümünü şu şekilde çizebiliriz. Bunu daha önceden hazırladım, çizdim. Şimdi taban yarıçapı 4 kök 2 artı, şunu dağıtalım. 4 ile çarpacak olursam 4 kök 2 artı 4 olacak. Evet, bu yarıçap çok keyifli değil. Şimdi bakınız burada birbirine teğet 4 tane birbirine dıştan teğet çember var. Tepeden bakacak olursak bir de bunlara dıştan teğet olan bir tane büyük çember söz konusu. Şimdi bahsi geçen bu 4 tane çemberin eş olduğu söylentisi beni nereye götürecek? Şuraya. Diyeceğim ki abi bunların yarıçap uzunlukları hep birbirine eşit. Peki birbirine teğet çemberler gördüm mü ne yapıyordum? Merkezlerini birleştiriyordum. O zaman birleştirelim şunların merkezlerini. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3. Evet, tam olmadı ama idare et. Şöyle 4. Şimdi haliyle bunlar eş olduğuna göre bunların her birinin yarıçapına R diyorum. Her birinin yarıçapına R diyorum. O zaman diyorum ki oluşan şekil haliyle bir kare olacak. Orası çok net. Sonra cazıma ne diyorum? Bir de diyorum ki şunları birleştireyim. Şu da en büyük çemberin merkezi olsun. Birbirine teğet çemberlerin merkezlerini birleştiren doğru teğet değme noktasından geçer diyoruz. Şu alttaki tam olmadı ama şöyle kapatayım oradaki falsoyu. Evet. Evet. Güzel. O zaman şurası da R, şurası da R ve büyük olan çemberin merkezi de burada. Neden? Çünkü dedik ki birbirine teğet olan çemberlerin merkezlerini birleştiren doğru teğet değme noktalarından geçecek. Yapma bunu. Yani nereden ve nereden? Yani şu ve şu. Dıştan teğet çemberi düşünecek olursak. Harika. O zaman abi burası 2R, burası 2R. Şurada bir tatlı üçgenim var. Nerede? Aha da şurada. Bu üçgende bir Pisagor yapacak olursam haliyle şu uzunluğun 2 kök 2R olduğunu söyleyeceğim. O zaman şurası A noktası, burası B noktası olacaksa AB benim büyük çemberimin çapı. Yani AB uzunluğunu bana veren R cinsinden bana veren eşitlik veya denklem öyle diyelim. 2 kök 2R 2 kök 2R artı 2R'dir. Veya 2 parantezini alalım mı? Kalsın. R parantezinde 2 kök 2 artı 2. 2R parantezini alayım çünkü az sonra bir fantezi yapacağım burada. R artı 2R parantezini alıyorum diyorum. Ne yapıyorum? Kök 2 artı 1. Çok güzel. Bu bizim çapımız. Peki.
Az önce adam bana ne demişti? Yarıçapı bu. O zaman çapı ne olur? Bunun iki katı. Yani 8 kök 2 artı 8. O zaman bu 8 parantezinde kök 2 artı 1 olarak yazılacak. Kök 2 artı 1'lere cüp cüp diyorum. Yani 2R'yi buradan 8. Yani R'yi kaç buluyorum? 4. Süper. Mutlu son. Niye? Çünkü bahsi geçen parçalardan bir tanesinin yarıçapını R demiştik. Yüksekliği de zaten 12 vermişti. O zaman abi ne yapacağım? Bunun hacmini nasıl bulacağım? Pi çarpı R kare çarpı H diyeceğim. Yani pi çarpı 4'ün karesi 16 çarpı 12 diyeceğim. Çarpacak olursak da bunu 192 pi gibi bir sonuç, yani E şıkkını bulmuş oluruz. Dolayısıyla birinci soruyu paket yaptık. Güzel. Devam ediyorum. Artık 2'deyim. Yüksekliklerin arasındaki bağıntı şu olan, yani ne yapalım burada? Şuna 2 diyelim istersen, şuna 3, şuna 6. Taban yarıçapları R1, R2, R3 olan ve yanal alanlara eşit olan 3 dik dairesel silindir. Şimdi haliyle şunu hatırlaman lazım. Elimizde dairesel silindirler var ve bunların neleri? Alanları, yanal alanları birbirine eşit. O zaman ilkinin yanal alanı ne? 2pi R1 çarpı H1, ikincisininki 2pi R2 H2 ve üçüncünün 2pi R3 H3 diyeceğiz. Hepsinde 2pi'ler var. Onlara bay bay diyorum. R1 çarpı H1 yani 6R1 eşittir R2 çarpı H2 yani 3 H2 ve son olarak R3 çarpı H3 yani 2H3 eşitliği var. O zaman burada da hepsini 6'da eşitleyebiliyor muyuz? Evet, R1'e 1 diyelim, buna 2 diyelim, buna 3 diyelim. Bana diyor ki hacimlerini sırala. Onu da şöyle yapıyorum. İlkinin hacmi pi çarpı r kare, yani pi çarpı 1'in karesi çarpı h 6. İkincisinin pi çarpı r kare r'sine özür, şunları yanlış yazdık. Burası ne olacak? 3R2 eşittir 2R3 aynen. Yani buradan sonra da şunu yazmış olmam lazımdı. Burası 2, burası 3. Güzel. Devam edebilirim şimdi. Yani yarıçapı 2, yüksekliği kaç? 3. Pi çarpı r kare 4 çarpı h. H2 bakınız burada 3'tü. Benzer şekilde pi çarpı r kare r'si 3, r karesi 9, h'ı da 2. O zaman bunun hacmi 6pi, bunun hacmi 12pi, bunun hacmi 18pi. Bunları kaçta işleyebilirim? 36'da. O zaman şunu 6 ile çarpmam lazım. 6v1, şunu 3 ile çarpmam lazım. 3v2, bunu da 2 ile çarpmam lazım. 2v3 gibi bir eşitlik arayacağım. Nerede var? A şıkkında.
Soru 3'teyiz. Taban çapı 12 kök 2, yüksekliği 9 birim olan dik silindirin üst taban çevresi üzerinde bir P noktasını işaretlemişim. Bu oluşan üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu söylüyor. Alanı nedir demiş. Peki başlayalım. Taban çapım kaç? Yani AB 12 kök 2. O zaman yarıçapım bunun yarısı yani 6 kök 2. Yüksekliğimiz 9. Harika. Şimdi ben becerebilirsem PB uzunluğunu bulacağım veya AP'yi. Zaten ikisi birbirine eşit. Neden? Çünkü ikizkenar üçgen olduğu bilgisi var. Şimdi biz bahsi geçen bu dik silindirin eğer yüksekliğinin 9 olduğu bilgisine sahipsek aslında bu şu demektir. Tepesinde bulunan dairenin merkezi ile tabanında bulunan daire merkezlerini birleştiren doğrunun uzunluğunun 9 olduğunu söylüyoruz aslında. Ve benzer şekilde taban çapımız 12 kök 2, 12 kök 2 ise yarıçapına ne demiştik? 6 kök 2. O zaman AP'ye nasıl ulaşacağım? Şöyle dikkat et. Yani bunu çizince şekil biraz karışacak ama şurası O, P. Şurası da 6 kök 2 olacak ve bu 6 kök 2 ile bu 9 birbirine dik olacak. Ümit ediyorum anlaştık burada. Çok güzel. O zaman şimdi AB uzunluğunun kaç olduğunu söyledim. 12 kök 2. Ben APB'nin alanını arıyorsam bu üçgenin nesini bulmam lazım? Yüksekliğini. Onu da nasıl bulacağız? Şöyle. Şu noktaya O diyorum. Yani bana OP uzunluğu lazım. Eğer yerse OP uzunluğunu bulacağız. Şimdi şekil biraz tuhaf oldu ama şuna dikkat et. Şu noktaya da O1 diyelim. OO1 ile O1P diyorum ki birbirine dik konumludur. Yani bu iki doğru parçası birbirine dik. O1P. Güzel. O zaman dikse OP uzunluğu da bu bahsi geçen bu iki kenarın onlar dik kenarlarsa hipotenüs olacak. Yani diyorum ki OP uzunluğunun karesini şöyle bulacağım. OP'nin karesi diyeceğim ki OO1'in yani 9'un karesi artı O1P'nin yani 6 kök 2'nin karesi. Ne yapar bu da? 81, 72 daha 153. Ana çok kötü oldu. 153 ne? 17 çarpı 9 olması lazım. Yani o zaman bu OP uzunluğunu kaç yapar? 3 kök 17 gibi çılgın değer yapar. Harika. O zaman taban uzunluğu 12 kök 2, yükseklik 3 kök 17, alan nedir diyor. Ne yapacağım? 12 kök 2 çarpı 3 kök 17 bölü 2 yapacağım. 12 ile 6'yı sadeleştiriyorum. Pardon, 12 ile 2'yi. 6 kere 3 18 kök 34 gibi çılgın değer çıkacak. Yani Edirne.
Ümit ediyorum şuradaki üçgeni görmüşsündür. Yani hangi üçgen? O, O1, O, O1, P üçgeni. Evet, bu üçgen bir dik üçgendir. Oradan yürüdüm. Geldim 4'e. Taban yarıçapı 6, yüksekliği 8 olan dik dairesel koni ve açınımı aşağıda verilmiş. Buna göre diyor ki merkez açısı kaç derece? Tamam, okey. Şimdi eğer elimde şöyle bilgiler varsa, bakınız yarıçapımın 6 olduğuna dair ve yüksekliğimin 8 olduğuna dair bilgiler varsa ana doğrusunun uzunluğunun 6 olduğunu söyleyeceğim. O zaman ben bunu açtığımda oluşan merkez açının ölçüsü alfa ise şöyle bir eşitliğim vardı. Alfa bölü 360 eşittir R bölü ana doğru uzunluğu L. Veya kimisi bunu A ile gösteriyor ama ben L'yi tercih ediyorum. O zaman ne yazmam lazım? Alfa bölü 360 eşittir R bölü yani 6 bölü 10. Çok güzel. Şu sıfırları sadeleştirip bir içler dışlar yapıp işi paket yapacağım. Yani 36 çarpı 6 alfanın ölçüsünün 216 olduğunu söyleyeceğim. Bence anlaşmışızdır. Evet, soru 5'teyim. Yarıçapı 12 birim daire biçimindeki bir kağıttan çeyrek daireyi kesip atıyorum. Kalan kısmı mavi çizgiler çakışacak biçimde şekildeki gibi bir dik dairesel koni oluşturuyorum. Oluşturulan koninin taban alanı nedir? Şimdi biz şunu, yani merkez açısının ölçüsü 270 derece olan neyi? Daireyi kıvırıp dik dairesel koni oluşturuyoruz. O zaman diyorum ki yarıçap uzunluğu 12. Yani şurası 12. Bu 12 artık benim ana doğru uzunluğum olacak. Şurası da R ise şunu yazmam lazım. Demem lazım ki R bölü 12 eşittir 270 bölü 360. Burada tamamsak noktayı koyuyorum. 90'la sadeleştirip bunları 3 bölü 4. Bir de içler dışlar paketlersen R'yi 9 bulursun. Yani bu bahsi geçen dik dairesel koninin taban yarıçap uzunluğu 9. Peki ne istiyordu benden? Taban alanı. Ne güzel. Yani sadece ne yapacağım? Pi çarpı r kare yapacağım. Tabanı bir daire çünkü. Pi çarpı r kare, yani 9'un karesi 81 pi olacak. Evet, cevabım B seçeneği. Şunun şurada olması lazım. Küsüp ayrılmış buraya gelmiş ama bir baskı hatası kaynaklanmış orada. Orada 144 pi olmalıydı. Gerçi sorunun çözümünü veya cevabını değiştiren bir unsur değil ama olsun. Diyor ki sana bir dik dairesel koni ve açınımı verdim. 135 derece. Koninin diyor ki yanal alanının taban alanına oranı nedir? Çok güzel. Ne yapacağım? Gene şuna R diyorum. Şuna da L diyorum. Yani şurası L, şurası R. Elimizde nasıl bir bilgi var? R'nin L'ye oranı 135'in 360 oranı. 45 ile sadeleştir, 3 bölü 8.
Güzel. Yanal alanını nasıl bulacağım? Pi çarpı R çarpı L ile buluyordum. Taban alanı ne? Pi çarpı R kare. Abi o zaman pi'ler birer tane cüp cüp, R'leri de birer tane sadeleştirecek olursam L bölü R oranı kalır. Yani benden istenen oran. O da az önce bulduğum oranın yani 3 bölü 8'in nesi? Tersi, yani 8 bölü 3. Neye göre tersi? Çarpmaya göre tersi. Evet, soru 7'deyim. Taban çapı 8, ana doğru uzunluğu 2 kök 13 olan dik dairesel koninin hacmini bana bul diyor. Yüksekliğe ulaşmam lazım. O zaman diyorum ki tepeden bir yükseklik indireyim. Bu bir dik dairesel koni olduğu için indirdiğim yükseklik tam nereye inecek? Tabandaki dairenin merkezine. O zaman şuraya h diyecek olursam, elimde bir tane dik üçgen var. Bu dik üçgende bir Pisagor yazacak olursam o da bana h kare artı 4 kare eşittir 2 kök 13 kare der. Buradan h'ın 6 olduğunu yapıştırırım. 2, 3 kök 13 üçgeninin nesi? 2 katı var burada. Harika. O zaman hacmini nasıl buluyorum ben dik dairesel koninin hacmini? 1 bölü 3 çarpı pi çarpı r kare çarpı h ile. Yani 1 bölü 3 çarpı pi çarpı r'nin karesi, yani 16 çarpı 6. Sadeleştir şunları 2. Ne yapar bu? 32 pi. Yarıçapı 15 birim olan O merkezli daire şeklindeki bir kağıt parçasını şekil 1'deki gibi kesip iki daire dilimi oluşturuyormuşum. Sonra bu iki daire diliminin her birini kırmızı renkte boyalı yarıçapları şekil 2'deki gibi birleştirip iki tane dik dairesel koni elde ediyorum. Hay hay. Elde edilen konilerden birinin yüksekliği 9. Şimdi yarıçapım 15'ti. Yani şurası 15. Elde ettiğim konilerden birinin yüksekliği 6. Bu 15 benim ana doğru uzunluğum olacak. O zaman diyorum ki bunlardan bir tanesinin yüksekliği 9 ise 9 bölü yani R bölü ana doğru uzunluğu 15 eşittir. O açınımın, yani açacak olursam elde edeceğim açınımın merkez açı ölçüsü bölü 360. Bunları sadeleştiriyorum 3 ile. Burası 3 bölü 5 yapıyor. İçler dışlar falan filan carçurt yapınca da alfayı 216 buluyorum. O zaman diyorum ki demek ki bu bahsi geçen daire dilimlerinden bir tanesinin merkez açısının ölçüsü 216. Burada tamamız diye düşünüyorum. Aha özür, özür. Niye özür? Çünkü abi burada yükseklik diyormuş. Evet, o zaman kaseti başa saracağım. Yüksekliği 9'muş. Kaseti başa saracağım. Bu tutmaz. Niye tutmaz? Şöyle. Çünkü bir tane dik dairesel konim varmış. Şöyle bir şey olsun o. Cup. Bunun yüksekliği 9'muş.
Ana doğru uzunluğuna kaç demiştik? 15. O zaman bu 9, 12, 15 üçgeni, yani yarıçapım 12. O zaman yarıçapım 12 ve ana doğru uzunluğum 15 ise yazmam gereken şey alfa bölü 360 eşittir 12 bölü 15. Sadeleştiriyorum, 4 bölü 5. Harika. Buradan alfayı kaç buluyorum? İçler dışlar yaparsam 288. Güzel. O zaman burası 288 olacak ise ki 288 gayet büyük bir açı. Geniş açıdan da geniş. Ne demekse o. O zaman demek ki minnoşun merkez açısının ölçüsü kaç olacak? 72. O zaman onun için de benzer şey yazıyorum. Yani onun için de alfa bölü 360 eşittir R bölü L yazacağım. Yani bir başka deyişle onun için, yani şunun için 72 bölü 360 eşittir onun R'si bölü ana doğru uzunluğu 15. Bunları sadeleştiriyorum, 1 bölü 5. O zaman bu oran 1 bölü 5 ise al sana R 3. Güzel. R'si 3, yüksekliği kaçtır diyor. Elimde şöyle bir dik koni oluştu o zaman. Yarıçap uzunluğu 3, ana doğru uzunluğu 15. Yani bana diyor ki yiyorsa şu yüksekliği bul. Nasıl bulacaksın? İşte Pisagor yaparsın. Yapacak olsan şöyle yaparsın. Dersin ki h'ın karesi artı 3'ün karesi 9 eşittir 15'in karesi 225. O zaman buradan h kare eşittir 216 olur. Aynen. Yani 6'nın kübü. Yani bir başka deyişle 36 çarpı 6. O zaman h'ı da buradan 6 kök 6 bulursun. Yani cevabın B seçeneği olur ve noktayı koymuş oluruz. Evet, bu testi de bitirdik. Geometrik cisimler kazanım bakış testi 5'ti bu. Bir sonrakinde yani 6'da görüşmek üzere. Sağlıcakla kal.